Bu bugünlük bir durum değil yani.
Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Öncelikle onu söyleyeyim. Biz iki aydan beri aynı durumun içerisinde. Yani ilk oynadığımız Şampiyonlar Ligi'ndeki Dortmund maçından sonra yani bütün düzenimiz bozuldu. Sakatlıklar başladı, oyuncular sakatlanmaya başladı. Oradaki maçlar çok yüksek tempoda oynanıyor. Ondan sonra dönüyoruz buradaki maça, oradaki maça, oyuncular sakatlanıyorlar. Her şeyi deniyoruz, oyuncuları değiştiriyoruz, sistemi değiştiriyoruz, antrenman programını değiştiriyoruz, bireysel toplantılar yapıyoruz, grup toplantıları yapıyoruz, analizler yapıyoruz. Diyorsunuz ya bazen işte analiz yapmıyor hoca falan diye. Yani siz enteresandır yani, bunu nereden biliyorsunuz da söylüyorsunuz mesela. Bazen diyorsunuz analiz yapılmıyor. Ya analiz futbolda bir gerçektir yani, bir parçasıdır ve herkes yapar. Diğer arkadaşlarım için de size aynı şeyi söyleyeyim. Bazen böyle şeyler konuşuluyor mesela. Analizi herkes yapar. Her hoca yapar. Ha, kimi belli seviyede, kimi az yapar, kimi çok yapar ama bu işin bir parçasıdır ve herkes yapar. Bu iş parçalar halinde zaten bütüne doğru giden bir iş. O yüzden bunların hepsi oyunun içinde olan şeyler. Sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Sürekli çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yeni şeyleri araştırıyoruz, buluyoruz. Yeni antrenman metotları buluyoruz. Yeni antrenman programları buluyoruz. Yani biz her şeyi yapıyoruz. Kendimizi geliştirmek için yapıyoruz. Yanlış anlamayın bunu. Ama bazen işler olmadı mı olmuyor. Yani bazen düzeltemiyorsunuz işleri. Futbol çok enteresan bir oyun. Ya burada sen, ben, o kimin olduğunun bir önemi yok. Bazen düşüşe çare bulamıyorsunuz. Oyuncuların psikolojisi bozuluyor, motivasyonu düşüyor. Tekrar dönüş yapmak gerekiyor. Oyuncuların reaksiyon göstermesi gerekiyor. Ama bir türlü bu dönüşü yakalayamıyorsunuz. Tabii ki üzgünüz. Ya bizden daha üzgün kimse olabilir mi? Ya taraftarımız üzgün, biz de çok üzgünüz tabii ki doğal olarak bu durumu düzeltemediğimizden dolayı. Ama e, yapacak bir şey yok. Çok da fazla zarar vermek istemiyorum. Çünkü işler gerçekten e, çok kötü durumda gidiyor. Taraftarımıza teşekkür ediyorum. Çok sahip çıkıyorlar bize, çok destek veriyorlar. Zaten burada olması gereken o. Burası Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ta sembol olmuş bir kişiyim. Ben sadece faydalı olmak için buradayım. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama işler kötü gittiğin zaman da sorumluluk alabilecek kapasitedeyim. Her türlü sorumluluğu da alırım. Benim için bir sorun yok yani. Ama işler iyi gitmiyor. Kazanamıyoruz. Mücadele anlamında sorunumuz var. Birçok sorunumuz var. Biraz da kader maalesef bizi buraya götürüyor. Bunu da demek lazım. Yani biraz işler düzgün de gitmiyor. İlk on dakikada dört tane yüzde yüz pozisyonumuz var. Bir türlü gol, top girmiyor diğer kaleye. Kaleye bir tane atak geliyor. Birisi şut çekiyor, penaltı oluyor, kırmızı kart oluyor, abuk sabuk şeyler oluyor maçlarda. Ya bunlara da çözüm bulamıyoruz. Bunlar bir bütün halinde olduğu zaman da doğal olarak bir düşüş ortaya çıkıyor. Tabii ki üzgünüz bu düşüşten ama elimizden gelen bu.
T V Spor, Metin Pekgen hocam, öncelikle geçmiş olsun. Ee, sorumluluk tamamen bana aittir dediniz ama bir teknik direktör olarak e, sistem değişiklikleri de yaptınız ki bugünkü mücadelede de sistemde değişiklik yaptınız ama E, bu öz, futbolculardaki özgüven kaybını daha ileri getirmemek adına düzeltmek için mental anlamda da değişiklikler yapmayı düşünüyor musunuz sistem haricinde hocam?
Ya biz dedim, demin anlattım. Yani bireysel ve grup toplantıları zaten çok fazla yaptık. Sürekli oyuncularla konuşuyoruz. Yani oyuncu ne sorun olduğuyla ilgili. Biz neyi yanlış yapıyoruz, neyi çözmemiz lazım. Oyuncuların da biz fikirlerini alıyoruz konuyla ilgili. Ama e, oyuncular bir problem olduğunu söylemiyorlar bize. Mesela ne problem var, neyi değiştirelim? Biz zaten birçok şeyi değiştiriyoruz ama oyuncuların isteklerine de cevap vermek istiyoruz. Doğal olarak onları da dinliyoruz. Onların fikirlerini alıyoruz. Değiştirmemiz gereken ne? Yani bizim yaptığımız bir hata varsa bilmeden onları da değiştirebiliriz. Oyunculara bunu da soruyoruz. Yani buraya kadar gidiyoruz artık yani. Ama oyuncular herhangi bir problem olduğunu söylemiyor. Mesela antrenmanlarda da bir sorun yok. Oyuncuların arkadaşlıkları gayet iyi. Hiçbir sorun yok. Antrenmanlarımızda bir tartışma çıkmıyor, kavga çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor. Oyuncuların ödemeleri günü gününe yapılıyor, maaşları ödeniyor. Yani herhangi bir sorun yok. Yani görünen hiçbir sorun yok. Sadece sahada oynanan kötü oyunlar, alınan kötü sonuçlar, problem bu. Bunu çözmeye çalışıyoruz ama maalesef şu ana kadar çözemedik.
Ee, yayıncı kuruluşa maçtan önce e, bir ifadeniz oldu. Beşiktaş camiasının en büyük unsuru taraftardır. Taraftarın destek vermediği, onaylamadığı yerde durma şansımız yok diye.
Evet.
Ee, sanırım Ajax maçı on bin taraftar. Bu maçta da yedi sekiz bin, hadi yine ona yakın on bin taraftar var. Yani yüzde yetmiş yetmiş beş oranında Beşiktaş taraftarı tribünlerde yerini almıyor. Ee, aslında hiçbir geçmiş yıllara baktığımız zaman kötü dönemde bile Beşiktaş taraftarı tribünleri doldururdu. Takımına destek verirdi. E, taraftardaki bu yüzde yetmiş seksenlik azalmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? E, bunun bir tepki olarak olduğunu düşünüyor musunuz? Ya da taraftarın bugün oyun içerisinde bazı futbolculara ve takıma sonuçla da ilgili olarak e, bir takım protestoları da oldu.
Evet.
Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
E, taraftarın e, maça ilgi göstermesini gayet normal buluyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Böyle bir durumda taraftarımızın stadı doldurmasını beklemek zaten çok gerçekçi e, maalesef olmaz. Tepkilere gelince, oyunculara verdikleri tepkilere gelince, yani böyle bir durumda, böyle bir sonuçta taraftarın tepki vermesi kadar doğal bir şey olamaz. Gayet normal. Bu işin başarı kısmında nasıl ödülü alıp o hazzı yaşıyorsanız, işin başarısı kısmın, başarısızlık kısmında da o protestoya maruz kalacaksınız. Futbolcuysanız bunu bilirsiniz. Biz de zamanında oynadık. Biz de çok protesto edildik oynadığımız dönemlerde işler kötü gittiği zaman, iyi gittiği zaman da el üstünde tutulduk. Bu oyunun bir gerçeği. Yani bu futbol oynayan bir insanın hissetmesi gereken duygular bunlar. Bunu herkes hisseder futbol hayatında.
Ki e, yedek kadronuz bile yoktu. E, bu sene hem e, geçen yıldaki oyuncuların e, takımda kalması sağlandı hem de takviyeler yapıldı. Bu takviyelerin ardından işte yaşanan kötü talihsiz sakatlıklar, sonuçlar derken ve siz hep e, kötü talihsiz sonuçların e, sorumlusu olarak kendinizi gösterdiniz. Suçlu kim ya da kimler hocam? Şimdi ben teknik direktör olsam derim ki bu futbolcular beni satıyor.
Ya dediğim gibi
Yani siz öyle bir düşünce içerisine girdiniz mi?
yok, asla öyle bir düşünce içerisine giremem. Burada teknik direktör benim. Doğal olarak sorumlu benim. Oyuncular benden sonra e, sorumlu olacak kişiler. Çünkü yöneten benim. Nasıl geçen sene iki tane kupa alıp şampiyon olduğumuzda ki sorumlu bensem, bugün de işler kötü gittiğinde yine sorumlu benim. Dediğim gibi burası bizim camiamız. Bizim hayatımız bu camiada geçti. Biz bu camianın gerçeklerini çok iyi biliyoruz. Yani nasıl bir camia olduğunu çok iyi biliyoruz. Kendi adıma konuşuyorum. Çok da fazla zarar vermek istemiyorum. Çünkü gidişatımız gerçekten iyi değil. E, bu anlamda da muhtemelen yarın başkanla otururuz. Bir durum değerlendirmesi yapacağız. Onu da söyleyeyim size şimdiden. Kendi adıma da yani çok da camiaya zarar vermek istemiyorum. Çünkü burası bizim camiamız. Bu gidişat gerçekten hiç iyi, iyi bir gidişat değil şu anda. Tabii ki üzgünüz, üzülüyoruz ama dediğim gibi futbolda böyle şeyler var. Futbol böyle bir oyun. Kimi zaman çok iyi gidersiniz, kimi zaman düşüşler olur. Bazen sevinirsiniz, bazen üzülürsünüz, bazen işler, işler olmayabilir futbolda. Bu dönemde kötü dönemimiz, işlerin olmadığı bir dönem. Geçen sene de çok iyi olduğu bir dönemdi ama bugün için işler iyi gitmiyor, onu söyleyeyim. Tabii ki üzgünüz. Nasıl bir çözüm bulacağız? Ee, maalesef onu kestiremiyorum şu an.
Son soru.
Hocam,
Dedim ya, yarın, yarın başkanla oturup bir durum değerlendirmesi yapacağız.
Mikrofonla.
hocam sosyal medyada ve çeşitli e, organ, yayın organlarında şöyle bir ibare kullanılıyor. Bu sezon Sergen Yalçın
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.